Bu Ramazan, Alya'nın evliliğinin görüp görebileceği ilk ve son Ramazan olacak.
Hey, sana namaz surelerini ezberle dememiş miydim? Ne çabuk bitirdin.
Hayır, sahur yemeği hazır mı bir bakayım dedim. Sahi iftar saat kaçta?
Akşam yedi buçuk.
Yani on beş saat aç susuz kalacağım, öyle mi?
Elbette. Sen bırak iftarı şimdi. Söyle bana, sahurda ne yemek istiyorsun?
Ee, tavuklu bir şey olabilir. Korma mesela, pide, pizza, meyveli süt.
Tamamdır.
Peki sen ne yiyeceksin?
Ben mi? Bana iki gözleme yeter sanırım ve bir bardak süt.
O kadar mı? Bu bütün gün idare etmene yeter mi yani?
Evet.
Zaten sıska bir şeysin. Ramazan bitene kadar iyice ufalacaksın.
Lütfen. Tadına bak şunun.
Önce benim tatmam lazım. Çünkü Alya'nın keri dünyanın en iyisidir. Bana Bhopal'deki günlerimizi hatırlattı. Ay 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 yavaş yavaş.
Zubu. Ne demek önce benim tatmam lazım ha?
Söyleyeceğim ama önce kulağımı bırak.
Önce cevap ver. Kim bu adam?
Kim olacak? Kocan tabii.
Sadece kocam değil. Bütün dünyam, benim her şeyim. O yüzden her şeyde bütün öncelik onundur. Anladın mı? Eğer anladıysan kulağını bırakırım Zubi Dubi.
Ah, anladım anladım bırak.
Hayırlı Ramazanlar Zubidubi.
Sağ olasın.
Şimdi izin verirsen karımla biraz vakit geçirebilir miyim? Yanlış anlama.
Aslında diyor ki git ve bizi yalnız bırak ki biraz baş başa kalabilelim.
Ha.
Pekala, yemek hazır sayılır. Hazırlanalım mı?
Olur.
Gidelim o zaman.
Ramazanın mübarek olsun Osman Bey.
Bu defa birlikte sahur yapamayacağız seninle. Ben de oruç tutamayacağım. Çünkü bu Ramazan boyunca yapmam gereken bazı şeyler var Osman Bey. Sen belki de günah diyeceksin. Ama benim gözümde bu bir cevap. Bhopal'dekilere cevabım. Yeğenine vereceğim cevabım. Onu bu evden ve oğlumun hayatından çıkartmak zorundayım. O beni hepinizin önünde küçük düşürmeye çalıştı. Şimdi karşılık verme sırası bende. Ve bunu çok yakında yapacağım Osman Bey. Çok yakında.